Herkese merhabalar. Armor Plan'ın sponsorluğunda hazırladığımız videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi köpeklerin renklerine göre karakterlerinin olduğu düşünen insanlar var. Bunun üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Rengin köpeğin yapısı ve karakteri üzerinde bir etkisi olur mu diye bir konuşalım. Şimdi Alman çoban köpeğinin genel olarak renk skalasına baktığımızda Federasyonun ve Alman Çoban Derneği'nin kabul ettiği renkler var. Bunun haricinde skalanın içerisinde olup da dernek tarafından ve federasyon tarafından kabul edilmeyen, dünya çapında bir sistemden bahsediyoruz, kabul edilmeyen renkler de var. Şimdi bu köpekler işte diyor ki efendim diyor benim köpeğim diyor üç renk diyor. Panda Shepherd diye tabir ettiğimiz köpeklerden. üç renk köpekler secereli olur mu? Olur. Yani normal klasik renk black and tan e, bir anneden olup ya da siyah bir babadan olup üç renkli köpek olabilir mi? Olabilir. Yani köpeğin e, genel olarak bedeninde beyaz, siyah, e, kahverengi tabir ettiğimiz renklerin bir harmonisi varsa ya da harmonik de olmayabilir, parça parça şekilde de olabilir, bir yapısı varsa bu köpekler üretim e, izinli anne babalardan doğduğu için sertifika alırlar. Fakat bu köpeklerin tekrar üretim sistemine sokulması e, hakemler tarafından uygun görülmediği için üretim izni alamazlar. Şecere belgeleri olsa dahi sistemin içerisine tekrar dahil edilmezler. Yani bir köpeğin illaki şeceresi var diye o köpek damızlık köpek olacak anlamına gelmez. Şimdi mesela bakın, ben siyah köpek genelde üreten, Alman çobanı siyah varyetesini üretmeyi seven bir üreticiyim. Tabii ki diğer kızıl renkleri de üretiyorum. Ayrıca beyaz köpek de üretiyorum. Şimdi siyah köpek mesela Norton'un annesi siyah, babası biliyorsunuz benim Asko diye bir köpeğim vardı. Asko da Atilla'nın oğluydu. Ee, Asko sarı bir köpekti. Kızıl da değildi yani sarı bir köpekti. Sarı bir köpekle siyah bir anneden doğan e, siyah bir dişi. Bunun Neron aynı batından erkek kardeşi. Neron fazlasıyla kızıl bir köpek. Parlak kızıl renge sahip, kızıl siyah bir köpek. Şimdi Norton çok heyecanlı, karakter olarak böyle heyecanlı, atik, e, enerjisi yüksek, e, yüksek aktiviteli sporları da yapsa bedenen anatomik yapı olarak kolay kolay da böyle yorulmayan kaslı bir vücuda sahip. Şimdi Neron bundan erkek olduğu için değil.
Anatomik olarak daha büyük bir babadan geldiği için e, tabii ikisi de aynı kardeş ama babasına biraz daha çekmiş. Yani bizim Asko standartların üzerinde bir köpekti. Biz üretim iznini Avusturyalı bir hakemden Türkiye şampiyonasında yani böyle ucu ucuna aldık. Neredeyse diskalifiye olacaktı köpeğimiz. Ama köpeğimiz atletik olarak da, beden olarak da, yapı olarak da çok iyiydi. Üretim iznini aldığımız bir köpekti ve röntgenleri muazzam bir hayvandı. Biraz babasına benzedi. Büyük, iri yapılı oldu. Ben de gösterişli erkekleri işin doğrusu seviyorum. Ama köpeğin bedeni biraz daha büyümeye başlayınca anatomik olarak Alman çoban köpeğinde o istediğimiz hızı, e, sürati kaybediyor. Yani dişi kardeşine göre daha yavaş kalıyor. En iyi köpekler standarda en yakın anatomiye sahip olan köpekler en iyi köpeklerdir. E diyeceksin ki niye böyle bir eşleşme yaptın? Çünkü erkek köpeğim de karakter olarak çok iyiydi. Bazen hem karakteri çok iyi, hem çok iyi bir damızlık ve çok iyi anatomiyi bir köpekte yakalamak. Şşş, gel buraya Blondie, çık buraya, çık. Lexa zorlaşıyor. Bu sebeple biz köpeğimizi damızlık olarak kullandık. Norton gibi çok güzel yavru aldık. Daha birçok e, Türkiye Şampiyonası'nda birincilik, ikincilik, üçüncülük almış bu köpekten, bu erkeğimden yavrular elde ettim. Eğitmen arkadaşlarıma, üretici arkadaşlarıma, yurt dışına, oraya buraya bu köpeklerden verdik. Çok da talep gördüm. Şimdi köpek siyah olduğu için mi daha böyle working karakter dediğimiz karaktere daha fazla yakın? Yoksa anatomik olarak daha uygun olduğu için mi daha yakın diye düşünürsek, anatomik olarak uygunluğu daha fazla olduğu için daha hızlı, daha süratli ve daha aktif çalışıyor. Beden büyüdükçe bazı şeyleri ne yapıyorsunuz? Kaybetmeye başlıyorsunuz. Onun için standartları, belirli standartların içerisinde kalan ve bu standarda en yakın köpekler esasında erkek ve dişi fark etmeksizin en doğru köpeklerdir. Karakter renge göre değişmez ama anatominin verdiği engelleyici, kısıtlayıcı unsurlara göre değişebilir. Ne demek bu? Çok büyük, çok iri köpekler çok atletik olamayacağı için o köpeğin içindeki de huyu, karakteri de bu kadar kıpır kıpır olmaz. E ya bizim köpeğimiz var çok iri, çok atletik olabilir, çok atletik olabilir ama o bedeni taşımak için yakacağı enerji, güç, işte kasların gerektirdiği sistemler hepsini bir araya koyduğunuzda standart bir köpekte olması gerektiği gibi olmuyor. Küçük olsa olur mu? Küçük olsa da olmaz. Küçük köpekler de olmaz. Niye? Olması gereken standartlı olması gerekiyor. Yani bir köpeğin siyah olması esasen karakterine bir Farklılık yarattırmıyor. Bir nokta var. Bir nokta, özel bir husus var burada. Bununla ilgili de konuşalım. Lexa, nerede o ya? Lexa, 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 kız, gel buraya. Hah, gel, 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 gel. Şimdi bakın, Alman çoban köpekleri üzerinde konuşursak, gel Lexa. Hop, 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 hop. Mesela bakın, Lexa White Swiss Shepherd olarak şecerelendirilmiş, sisteme dahil edilmiş, Ukrayna'da yurt dışında üretilmiş, sekiz yaşında Türkiye'deki de birçok e, şecereli köpeğin büyük annesi olan bir dişi. Artık biz kendisini üretimde kullanmıyoruz. Yani e, sadece çiftlikte böyle soytarılıklar yapıyor. Şimdi beyaz köpeklerin karakterleri, insanlar diyor ki biraz daha mulis. Aa evet, beyaz köpekler gerçekten de biraz daha mulis. Bunun sebebi şu. Beyaz köpekleri bundan uzun bir süre önce Alman çoban köpeğinin üretim sisteminden çıkarmışlar. İsviçre'deki insanlar demiş ki, ya çıkarılma sebebi de şu. Aslında White Swiss Shepherd videosunu şuralara bir yere eklerim. Oradan bakarsınız. Şimdi beyaz köpekler gündüz feneri gibi gece parlıyor. Yani çok fazla kendini belli ediyor. Şimdi siyah ya da diğer standart renkteki köpekler gibi belli etmiyor. Bunlar daha çok askeri ve polis sistemine göre üretilen, eğitilen köpekler olduğu için beyaz varyeteyi görmek istememişler. Esasında bin dokuz yüz ellilere kadar popülasyonun neredeyse yüzde ellilik kısmı beyaz. Beyaz köpekleri üretim dışına çıkarmışlar. Beyaz olan yavruları belgelendirmişler ama üretime dahil etmemişler. Videonun en başında anlattığım sistem gibi. Beyaz köpekleri İsviçre'deki Alman çoban köpeği üreticileri kendi coğrafyalarına, tabiatlarına daha uygun olduğu için beyaz köpekleri tekrar farklı bir isimle White Swiss Shepherd, beyaz İsviçre çoban köpeği adı altında tekrar üretime sokmuşlar, yeniden isimlendirmişler. Bu tabirler tabii ki kinolojik olarak esasında Alman çoban köpeği değil mi? Tabii ki Alman çoban köpeği ama tekrar isimlendirilip, isimlendirilip sisteme tekrar beyaz İsviçre çoban köpeği olarak dahil edilmiş. Şimdi beyaz köpeği tercih edenler, genelde beyaz köpek sahibi olmak isteyenler Amerika'da ve Avrupa'da hani bu köpeklerin daha çok pet köpek olarak kullanmak, işte iş köpeği olarak kullanmak isteyenlerden ziyade evlerinde işte pet köpek, sevimli bir hayvan olarak kullanalım da biraz da hani içinde böyle bekçilik özelliği olsun, gelene havlasın, zeki de bir hayvan olsun gibi düşünen insanlara bu köpekleri ne yapmışlar? Sunmuşlar. Şimdi beyaz köpeklerde diğer Alman çobanın renklerindeki varyeteler gibi standartları her işe uygun olacak, karakteri yüksek karakterli olacak, ondan sonra gerektiğinde koruma yapacak gibi bir düşünceyle bu işe girmemişler. Daha çok pet sahiplerine, işte evde köpek bakmak isteyen insanlara hitap etmek istemişler. Bu sebeple muhlis karakterli köpeklerden seçim yapmışlar. Beyaz köpeklerin içerisinde çok sert köpekler <clears throat> olmaz mı? Olur. Bir üretici otursa beyaz köpeklerden ben tekrar bu köpeklerin karakterinde köpek üreteceğim dese üretemez mi? Üretir. İki nesilde bu köpekleri tekrar bu hale getirir. Çünkü içlerindeki av ve avcılık duygusu hala var. Güdüsü hala var yani bu güdü bu köpeklerde mevcut. Bu güdüsü sağlam köpekleri bir araya getirerek üretim yapıldı mı bu köpeklere ulaşılır. Ama beyaz köpek üreticilerinin felsefesi bu değil. Daha çok pet köpek olarak bunları görmek istedikleri için muhlis yapıda köpekler üretiyor. Şimdi bu sebeple beyaz köpekler daha muhlis gibi görünüyor. Evet, daha muhlis. Niye? Çünkü üreticiler bunu bu şekilde üretim standardını, kriterini oluşturmuş durumda. Ayrıca bahsetmek istediğim bir konu. Biz burada beyaz yavrularda elde ettik, siyah köpeklerde elde ettik, standart köpeklerde elde ettik. Özellikle siyah köpeklerin insanlar üzerinde şöyle bir etkisi var. İnsanlar dışarıda siyah köpek sahiplenen insanların elinde bu köpekler büyüdükten, büyümeye başladığında köpekleri görünce genelde siyah köpeklere karşı beyaza olduğu kadar sempatik gözle bakmıyorlar. Ve siyah köpeklerden insanlar çekiniyor. Ne gibi? İşte kaldırımda yürüyorsunuz, elinizde köpek var. Beyaz bir köpek de bir insanın yanından rahatlıkla geçerken siyah bir köpek varken karşıdan gelen insan yönünü değiştiriyor. Kaldırımdan aşağı iniyor, farklı gidiyor falan. E bu da bir süre sonra köpek de ne yapıyor? Diyor ki insanlar benden çekiniyor hissiyatını uyandırıyor. Bu sebeple siyah köpekler biraz daha dominant yapıya bürünebiliyor. Ha, çiftlikte durum farklı mı? Çiftlikte herhangi böyle bir sorun yok. Böyle bir durum söz konusu dahi değil. Ama bizim verdiğimiz köpeklerden beyaz ve siyah köpek talep eden insanlar oldu bizden. E şimdi siyah köpekten dışarıdaki tanımayan insanlar çekiniyor. Beyaz köpekten böyle bir çekince olmadığı için renginden dolayı insanlar zannediyor ki siyah köpekler daha dominant karakterli. Hayır. Bu dış etken sebebiyle, dışarıdan gelen bir etken sebebiyle, sürekli köpeğin karşılaştığı bir olgu sebebiyle köpek bunu bir huy olarak edinmeye başlıyor ve insanlara karşı gelen bir insanın açılıp köpeğe yol vermesi o köpeğin kendini biraz daha karakterinde fazlasıyla güçlü görmesini, insanlara böyle baskı yapabilecek seviyede görmesini sağlıyor. Bu renkle alakalı bir durum değil esasında ama Maalesef insanların renkler üzerindeki algısı sebepleri yüzünden köpeklere geçen bir davranış şekline geliyor. Bu da e, gözlemle ancak anlaşılabiliyor. Yani iki yavru veriyorsunuz, ikisi de çiftlikte e, beraber büyümüş. Birisi beyaz bir anneden, beyaz bir babadan olma. Diğeri klasik bir e, köpekten ya da siyah bir köpekten olma. İki köpeğin arasındaki insanların köpeklere olan farkında olmadan yaptığı davranışlar sebebiyle köpeklerin karakterleri de bu şekilde değişiyor, şekilleniyor. Renge göre köpek seçmeli miyiz? Bence renge göre köpek seçmemeliyiz. Doğru köpeğin sizin için hangisi olduğunu e, uzun süreli araştırmalar yapmanız lazım. İnsanlarla görüşmeniz lazım, üreticilerle görüşmeniz lazım, eğitmenlerle görüşmeniz lazım. Federasyonun açtığı seminerlere katılın, kurslara katılın, köpek şovlarına gidin. E, bu sayede e, köpekler hakkında istemeseniz dahi birçok bilgiye sahip olabilirsiniz. Evet, konu biraz karışık gibi olabilir. Karışık anlattım çünkü. E, elimizde bir senaryosuz başlıyoruz, açıyoruz, öyle konuşuyoruz yani. Arkadaşlar kanalı yüz bin yapalım. Abone olun, abone olmayı unutmayın. Yorum yapın, kendi fikirlerinizi de yazın. İnanın bütün yorumları okuyorum. Ee, destek olun. Yeni videolar gelecek. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.